Hepinize yeni bir pubg Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya, fatih olmaya devam ediyoruz ve bu sefer şuraya atlayacağım. Çünkü ben silah istiyorum. Bye. Şöyle. Allah! Ne alakası var şimdi? Aha, balgaba ne abi? What? Bizim ev olan yerleri balkabağına mı çevirdiler? Ne ara yaptılar aga? Daha dün oynuyorduk oyunu ya. Bir günde kaç tane güncelleme geldi? Dün şeylere dönüşüyordu, kuklalara. Bugün balkabakları geldi. Oyun her gün bir şey getiriyor ha. Neyse. Bu arada aşağıdan videomuza like bırakarak destek olabilirsiniz. Eğer ki hala kanalımıza abone değilsen de abone olup bir açarak daha fazla bu türdeki videoları kaçırmadan izleyebilirsiniz. Kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya devam ediyoruz. Şöyle ilk önce benim bir tane yine acil arabaya ihtiyacım var. Çünkü biliyorsunuz ki tekli üşN'de, hele ki teklide arabanız olmazsa başınıza neler geldiğini siz benden daha iyi biliyorsunuz diye düşünüyorum. Yani sadece tekli rank kasanlar anlar şu an beni. O yüzden hızlı bir şekilde şuradan şu arabayı alayım. Arabayı alana kadar 2 saatte indim. Tamam, arabayı aldık. Kaç Ferdi kaç. Hatta bir şey diyeyim mi? Kaçma Ferdi kaçma. Gerçi ya da kaç Ferdi kaç. Hocam AK sesi duydum, kaç. Şimdi bot bu gerçek adam mı bilmem. Bot taklidi yapan çok vazgeçtim. Kaç Ferdi kaç olsun abi. Ferdi kaçar topuk, şu buggy'yi alayım, buggy bir tık daha güvenli. Şimdi diyeceğiniz Ferdi Jeep daha güvenli değil mi? Ama ya şimdi şöyle bir şey var. Buggy birazcık daha tekli rank kasmaya hitap ediyor ya. Değişik bir araç yani, benzini birazcık daha diğer arabalara göre güzel gidiyor. Ama en kötü özelliği arka lastiğiniz patlarsa naneyi yediniz valla. Ondan sonra ne yaparsanız yapın. Neyse. Şimdi uçak bu şekilde geçmiş. Millet de oraya atladığını varsayarsak yani bizim bir şey diyeceğim, bu planörler çoğalmış ha. Eskiden bu kadar planör yoktu. Şimdi her iki yere bir tane planör koymuşlar. Eskiden yani bu kadar yoktu. Planör bulmak çok zordu. Şimdi oyun full planör döşemiş. Acaba balonlardan dolayı mı ki hani millet balonla geziyor ya havada. Ya diğerleri de planörle havada gezsin. Öyle bir şey mi düşündü ki acaba pubg Mobile? Tabi bilemem ne yani düşünmüş abi. Neyse. Şimdi bizim şu malikane boşsa abi. Bizim şuradan bir yer alalım. Buggy dedi bir geçsem mi geçmesem mi? Bu arada bir şey diyeceğim. Set okey de çanta deseni birazcık kötüymüş, şu an fark ettim. Bir sonraki maça ben bu çanta desenini bir düzelteyim. Çanta desenine açıkçası bakmadım. Setlere bakıyordum böyle hangisi giysem falan filan derken. Bu seti giydik ama şöyle bir sıkıntısı varmış. Çanta uymuyor aga.
O yüzden çanta bulmam lazım. Bir de elimde Uzi var. Eğer ben bu Uzi'yi bir dakika içerisinde kurtulamazsam kesin ölürüm bak. Burada silah yok değil mi ya? Ben bakıp da görmedim falan olmadı değil mi? Keşke bakıp da görmesem de bir daha girsem lootlayınca çıksa hani. O derece artık Uzi ile yok. Uzi olmaz. Sonra şey diyorlar, dün akşam yayında yazmışlar Ferdi ben sen Uzi'yi çok seviyorum. Alakası yok. Ben Uzi sever miyim ya? Uzi adamı öldürür. Canlı canlı öldürür hem de. Yani Uzi'yi ne zaman kullansam ben ölüyorum. Şu an adam gelse pompayla sıkarım yani o derece. Uzi ile sıkmam abi. Ya adamın canı bir kalıyor ya benim mermi bitiyor. Uzi beni bu aralar çok yoruyor. Ya o yüzden ben Uzi kullanmıyorum. UMP olsun, Vektör olsun, Thompson olsun ama Uzi olmasın be kral. Gökten düşünce keşke Scar'la falan da olsak ya, eskiden öyleydi. Uzi birazcık şey sıkıntılı silah. Bu arada bir şey diyeceğim. Ben maç pompayla oynayacağım. Harbi bak, baksanız abi yok yani. Görüyorsunuz, sizinle birlikte lootladım. Ve oyun hani yok vermedi. Neyse, A DBS. Dur DBS alayım. DBS I love you kalp. Yani DBS'le geçen bir şov yapmıştım burada, hatırlarsınız. 2-3 kişiyi vurmuştum. MG3'lü falan adam gelmişti, çökmüştü falan, onların hepsini vurmuştum. Hatırlayanlar hatırlar. Zaten benim bütün videolarımı izleyen bütün videoları hatırlar. Ama sadece onu izlediyseniz onu da hatırlamış olabilirsiniz. Ya Ferdi ne boş yaptın ya, hadi loot yap. Hocam bana Uzi yerine ama harbi silah lazım. A SKS. Hadi alayım. Ya Ferdi Uzi bırakılır SKS alınır mı? Elindeki silahı bir bak diyen olabilir şu an. Yok abi, ben Uzi ile oynayacağıma Uzi hariç her silahla oynarım daha iyi. Uzi şey böyle. Hiç mi elimde bir şey yok. Hadi şansımı deneyim dediğim silah sonra da öldüğüm silahtır abi. Ama harbi öyle. Yani eğer Uzi'lerle öldüğüm sahneleri toplasam rahat 10 dakikadan fazla video çıkar bu arada. Da bir şey diyeceğim. Niye şey çıkmadı silah? Ferdi üzgün aga. Harbi silah çıkmadı. Dur şu dursun da belki bir MP falan vurur. Neyse biz şöyle yapalım. Kulübeye de bakayım. Baktım mı unuttum ama bir daha bakayım gene de. Ne olur ne olmaz hani görmemişimdir silah falan. O zaman şöyle yapacağız. Gideceğim şu evlere, tamam mı? Adam fişek attı. Fişekle DBS. Yok abi, hiç almayayım ben öyle şeyler. Ben şimdi şurada birazcık takılayım. Zaten alanın tam ortasındayım. Birazdan bot falan gelir. Bir tane bot vururuz. Bottan bir otomatik silah çıkar herhalde yani. Bot da M16 MK ile gelmezse çıkar. Neyse o zaman ben yine şurada bir yılanlayayım, olursa görüşürüz sizlerle. Uzi'den nefret ediyorum. Bak şimdi. Diyeceğiniz ki DBS ile sıkı. Adam da Uzi var bu sefer de. Hayır, bir seviyesi de DBS nasıl tek atmaz ya?
Oğlum sen nasıl ses o?
Hop ben geldim. Bu sefer bir tık kalabalık. Üstlerimde adam yok ama herkes altlarımda. Sıkıntı yok aga, hallederik. Hallederik.
Adam uça uça gitti vallahi. M4 vardı burada. Ben gidiyorum o kadar. Şu beni korur herhalde. Ya oğlum yerimi belli etmesene. Bir şey diyeceğim. Benim bastığım boost nasıl gidiyor abi? Ben boost'u boşa mı bastım ya? O kadar boşa mı uğraştım? Oğlum 2-3 tane böyle yan yana olunca bunlar da gerçek gibi duruyor. Bence bunlardan biri gerçek. Sizce? Şimdi sana bir şey soracağım, tamam mı? Tahmin et. Ya vurursun ya da vurmazsın da böyle içinden. Tamam mı? Bak. Sizce ben buraya gelen adamı vurur muyum? Vuramaz mıyım? Bu şekilde. Ya söyle abi tahmin. İster yorum yaz, ister direkt kendi içinden söyle. Karar senin. Bence vururum. Bir şey diyeyim mi? Elimizdeki loot'u kaybetmeye kaçalım abi biz buradan. Kaç Ferdi kaç. Valla boşa elimizdeki loot'tan olmayalım ama millet ne yaparsa yapsın. Kimse bilemedi bu arada. Vurursun diyen de bilemedi, vuramazsın diyen de bilemedi. Çünkü adam yoktu yani. O yüzden ben kazandım abi. Şey gibi. Parayı atıyorsun yazı mı gelir tura mı? Dik geldi abi. Yani. Şimdi alanın ortalarına kadar geldik. Artık şöyle balonu gene en yükseğe koyalım ve burada böyle gene ben bu AFK takılayım. Daha sonra yine sizinle görüşmek dileğiyle inşallah. Ya rank kasarken hiç aceleye gerek yok. Zaten biliyorsunuz benim taktiklerin hepsini diye düşünüyorum. Bilmediğiniz taktik varsa da söyleyin, yardım edeyim ama yani benim artık otomatikman şey yani. Elinde balon mu var? Ha, gidip alan ortası bekleyecek. Ya da elinde ne var? Silah yok. He, evde bekleyecek. Sağlık eşyası çok mu? He, alan dışı cam basacak. Yani aslında benim Oyun tarzımın hepsini sen biliyorsun. Hepsini biliyorsun ama şey kısmını birazcık karıştırıyorsun. Nerede nasıl yapacağını belki karıştırıyor olabilirsin ama onun harici bence sen de artık solo rank'ın böyle solo rank'ın solo rank'ını solo rank'ını bildiğin solo rank'tan oynuyorsun. Evet, beyninizi yaktım biliyorum. Sen anladın demek istediğimi. Neyse birazcık şurada takılalım, sonra görüşürüz. Ya dur, korktum, sakin ol, ne yapıyorsun? Manyak mısın? Tamam abi, en büyük sensin abi. Tamam abi, çok güzel tarıyorsun, sakin ol. Tamam, sakin ol, sakin ol kral. Sakin ol, sakin ol şampiyon. Şampiyon sakin ol. Hayır, biz seninle tanışmıyoruz bile. Adamdan kaçma stilime bak. Ay. Ya geldi durduk yerde tarıyor ya, ben ne güzel. Ben bu ağaca nasıl çarptım? Balon anam. Solda bu adam var, bomba pat. Abi balon canı yok, benim araba bulmam lazım. Abi bagi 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 bagi. Tamam, bırak balonu bırak. Atla atla atla, kaç. Kaç Ferdi kaç. Kaç Ferdi kaç. Benim onlarla işim yok abi. Onlar orada birbirlerini yesinler, vursunlar, istediklerini yapsınlar. Benim onlarla işim gücüm yok abi. Yani ben tek başına yapayalnız takılan birisiyim. O yüzden dert etmeye gerek yok. Neyse. Şu hızlı bir şekilde alanın ortalarına doğru gidelim agalar. Mesela şurası. Şimdi diyeceksiniz Ferdi önünde araba var. Bu araba aslında spam bir araba. Ama içinde gerçeği varmış. Sıkıntı oldu. Ya tam bu sahnede kapı zili çalıyor şu an. İnşallah eve gelenin anahtarı vardır. Of of, 2-3 kere basıyor, geliyorum. Ölmeyeyim lütfen. Adam can basıyor. Beleşten bot.
Temiz. Bazen video çekmek çok zor. Neyse en azından vurdum, ölmedim de. Ya abi bak. Evde yedek anahtarlar var, tamam mı? Anahtarı almıyorlar. Sonra Ferdi kapıyı aç. Niye kapıyı açmadın? Niye kapıyı duymuyorsun? Bu Ferdi bu saniyelerde ne yapsın? Hiç. Bak bunu sadece rankçılar anlar. İyi ki ölmedim ha. Ben öldüm sandıydım yani bir an. Neyse. Okey, sıkıntı yok. Yerimizi aldık. Evde iki tane araba var. Bir tane 4x'imiz var. Dikey yani UMP'de dursun, bir zararı yok da M4'te olsa direkt çıkarırdım. Biliyorsunuz ben M4'ü asla takmam. Kim o? Bot. Yok, gerçek adam. Niye böyle deli taklidi yapıyor onu anlamadım ama. Kafasına göre geziyordu böyle. Bir sağa gideyim bir sola gideyim falan. Takılıyordu yani. Alanın kapanmasına son bir dakika var. Şu alanı gösterdiğim bir sonraki alana göre yavaştan bir yer alalım. Okey, anlaşıldı. Bizi bir kulübe yolculuğu bekliyor agalar. Ben hızlı bir şekilde şuradan şu arkadaşın jip benzini doldur kesin. Ya ben biliyorum hani bu işi, anladın mı? Bunun arabayı dızlayalım abi buradan. Arabada hangi desen var? Mor var. Gerek yok ya. Yeşil dursun. Bayağıdır bu deseni de kullanmıyorum. Şimdi şu öndeki kulübe boşsa hemen hızlı bir şekilde şu kulübeyi alalım ki çok zor o kulübenin boş olması ya. Kesin dolu yani. Ne yapabilirim şimdi? Güzel soru. O kulübe dolu. Yani ben de şunu alabilirim aslında. Okey. Güzel. Tertemiz. Yerim iyi şu an. Güzel vurdu. <laughs> Ah be kanka. Hayır bak, anlamadığım şu. Adam kulübeden öyle bir yürek yemiş ki çıktı geliyor yani. Direkt bana koşa koşa geliyor böyle hiç. Umrunda değil yani hayat. Öyle koşa koşa geliyor. Bu arada benim hassasiyetlerde bir sıkıntı var. Sanırım şu an kendi hassasiyetlerimde değilim. Çok dönüyor. Benim de bayağı dönüyor bak. Şöyleyken mesela az bir şey hareket etmiyor, bayağı dönüyor. Benim hassasiyette bir sıkıntı var, onu maçtan sonra hallederim artık. Yani bu maç şey, olmayan hassasiyetlerimde olmayan spreyleri atacağım. Hadi bak ya, iyi seyirler. 5 kişi var, 17 kişi var. Alandayım. 2 alan alandayım. Hiç sıkıntı yok. Kafam rahat. Bakalım maç neler olacak. Tamam. Alanda olduğumu zaten biliyorum. Ondan yana da sıkıntı yok. Bir tane orada sıkan var. Yani böyle diplerde bayağı adam var. Ben maç sonu şeyden korkuyorum. Şunun altına biri gelir yatar vurur falan. Da inşallah öyle şeyler olmaz.
Bakalım. Bir tane AVM'li var ya. Herhalde o AVM'li şu direkte. Çünkü başka öyle güzel açısı olacak bir yer yok. Memocancım görüşürüz, Allah'a emanet ol, kendine iyi bak. Valla bir tık kör etmiş olabilirim çünkü hassasiyetlerim yok ama sıkıntı yok. Halledeceğiz. Biz eskiden bu oyunu hassasiyetsiz oynardık. Aga hadi bakayım. Harbi lan iki parmakken kimse spreyin sprey olduğunu bilmezdi. Böyle kim nereye görse sarardı yani. Harbi aga o zamanlar oyun daha güzeldi ya. Kimse böyle oyunu bilmiyorken senin bir tane adam vurunca bayağı mutlu oluyordun yani. Ki bence gayet güzeldi o zamanlar. Alan kapansın, alan gösterme yetkimi kullanırım. Bir sonraki alan değil de ondan bir sonraki alana doğru direkt oynarız. Zaten şu taraftan gelen olmayacak gibi. Burada bir smoke gördüm ama bizi pek ilgilendirmiyor ya o. Herhalde. Aynen, bu taraflara doğru biri gelmiyor çünkü. Tamam, güzel güzel. Hop alan ver bakayım. Maşallah. Agalar bize bir hangar yolculuğu bekliyor. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Harbiden hangara gideceğiz bu arada. Şu boost'u bir fullleyelim. De o hangarı bize yedirirler mi acaba işte. O hangarı alırsak bu maç sonu mük. Alamazsak olur. Araba tofaş gibi be kayıyor. <laughs> Kayış edition. Bak bak gidişe bak. Sana vermem ki, sana vermem ki, ağla. Bu arada bir şey değil mi? Çaktırmayın. Öldüm. Çaktırmayın, öldüm. Artı 17 verdi. Sıkıntı yok abi. 17 puan da güzeldir. Yani 9. oldum. Maç daha güzel gidebilirdi de oradaki adam tam nereye çıktığını bile ben göremedim yani. Yukarıda bir köşeye çıkmış orada, ince bir yere. He, şunun içine girmiş. <laughs> Yılan yap Fatih harbiden. Neyse. Bu videoluk benden bu kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Geçiyorum. Bay bay.